endeks biraz daha yerinde bocalıyor görüntüsü olabilir. Örneğin mesela endeks Eylül ayında ve Ekim ayında hatırlarsak aralıklı olarak 8400'leri test etti. Fakat bir türlü buranın üzerine çıkamadı. Aslında burada bu yükselişlerin devamının gelememesi endekste aslında bir miktar bir düzeltmeyi de beraberinde getirdi. Aslında trendler biraz daha bozulmaya başladı. Bu düşüş trendine girdik anlamına gelmiyor ama kar realizasyonları hızlandı ve Türkiye piyasalarında
Hı hı. Trendde bir bozulma görüyor musun şu anda?
evet, yani kısa vadede var. O bozulma var. Yani burada %5 aşağıya doğru belki bu biraz daha opsiyon oluşabilir. Ama mesela 7800'ün üzerine çıkıldığı andan itibaren tekrar bu konuşmalarımızı hemen bir rafa kaldırmak lazım.
Hı hı.
7800 bizim için böyle kritik seviyeler. Yani karar alma noktasında. Altına indi mi esneyebiliriz. Yine olumsuz senaryoların olup gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini biraz daha tartmaya başlarız. Ama 7800'ün üzerinde bir umut her zaman vardır. Nasıl geçtiğimiz günlerde 8100'ler tekrar test edildi. Kırıyor mu şeklinde dedik ama o güce bir türlü ulaşamadı. Defalarca denenmesine rağmen. Bu sefer tekrar aşağı çalışmaya başladı. Şimdi burada 7500'ün üzerinde kalıp kalmayacağımıza bakacağız. Mesela 7500 çok kritik bir seviye. Çünkü buranın altına doğru bir çalışma olduğu zaman endekste bir sarkma biraz daha aşağı doğru bir eğilim oluşabilir.
Hı hı.
Ve hisse senetlerinde çok böyle spekülatif hareketler de zaman zaman görüyoruz. Burada belki yeterli likiditenin oluşmaması, kademelerin dolmaması birileri için bir fırsat oluşturuyor ama birileri için de can yakabiliyor. Yani çok volatil hareketler, çok hızlı yükselişler, çok hızlı düşüşleri çok daha sık görmeye başlıyoruz. Ve bu sefer küçük yatırımcı daha burada zarar görmeye başlıyor. Ciddi bir son günlerde küçük yatırımcıda da piyasalardan uzaklaşma da olduğunu görüyoruz yavaş yavaş. Burada işte satışlar geldikçe ya da olumsuz gelişmeler yaşandıkça Piyasaya da genel olarak yansıyor bu panik havası. Örnek veriyorum, olumsuz gelişmeler gözlemlendikçe ya da hisse senetlerinde başladığınız zaman böyle trendlerin bozulduğuna doğru emareler geldikçe birçok yapı bozuluyor. Örneğin fonunuz varsa, yönettiğiniz fonunuz varsa, şimdi fonu da tutturmanız gerekiyor bazı oranları.
Hı hı.
Şimdi elinizdeki ağır hisseler, ağırlığı yüksek olan hisselerde düşüşlere denk geliyorsa mesela bu sefer örnek veriyorum, yüzde belli bir oranı geçiyorsunuz yükselirken ya da düşerken. O fonda kritik sınırların altına indiğiniz zaman belki biraz daha satış yapmanız ya da yatırımcı satıyordur, satmak istiyordur fonu. Siz ne yapacaksınız? Elinizde hangisini satacaksınız? Bu sefer en kritik endeks ağırlığı yüksek olan hisseleri de satabilirsiniz. Yani belki karlısınız orada. Şimdi insanlar bin bir türlü düşünüyor bunu. Bir sürü yani sizin gibi aynı işi yapan sayısız insan var. Şimdi herkes bir şeyleri satmaya başlayınca mesela endeks %2,5 düştü. Yarın bir daha mesela düşse bu sefer siz bir şeyleri satmak zorunda kalıyorsunuz.